Çok uzatmasınlar bence. Bir an önce düğünü yapsınlar. Siz ne düşünüyorsunuz Adnan Bey?
Ben bir şey düşünemiyorum şimdi. Her şey öyle çabuk gelişti ki. Bakalım, biraz böyle devam etsinler.
Birbirlerini tanısınlar diyorsanız hangi çift birbirlerini onlardan iyi tanıyor ki?
Onların bileceği şeydir. Kararı onlar verecek.
Beni şimdiden yılın düğününün heyecanı sardı.
Kıyafetini düşünmeye başladım bile, değil mi?
Aynen. <laughs> Bihter, telefonu.
Peyker arıyor. Alo.
Bihter neredesiniz?
Yoldayız, siz?
Geldik. Gelir gelmez de uğursuz Hilmi Önal çıktı karşımıza. Sinirler gergin. Hadi çabuk gelin, bekliyoruz.
Tamam, birazdan oradayız.
Ne diyor?
İmdat yetişin diyor. Hilmi Önal şova başladı herhalde.
Pislik. Herkesten önce gitmiş değil mi?
Çok rica ediyorum. Hiçbirimiz muhatap olmasın bu gece.
Merak etmeyin. Bu gece mutluluğumuzu hiç kimse gölgeleyemeyecek. Bihter, niye Peyker'e söylemedin haberi?
Gençler kendileri söylemek ister diye. Gece onların. Sürprizi de onlar yapsınlar.
Çok doğru canım.
Londra zirvesinde yaptığınız konuşma çok etkileyiciydi.
Teşekkür ederim.
Çok isabetli saptamalardı. %100 katılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, geldiler sonunda.
İzninizle. Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
İyi akşamlar.
Yine şahanesiniz bu akşam. Gözlerimi sizden alamayacağım.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geciktik biraz. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Şeref verdiniz. Buyurun.
Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Dostlarımla birlikteyim. Güzellikler etrafımda ondandır.
Bihterler geldi.
Merhaba.
Hoş
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba canım. Adnancığım geç kaldınız, merak ettim.
Evde önemli bir olayı kutladık da geç çıktık.
Hayrola?
Hayır, hayır.
Halana sen söylemek istersin herhalde.
İnanamıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
İyi akşamlar. Merhaba.
Çok sevindim. Tebrik ederim. <laughs> Canım.
Behlül Nihal'e evlenme teklif etti.
Aa, çok sevindim. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Adnancığım ne mutlu. İkisinin birden mürvetini görüyoruz.
İzninizle.
Rica ederiz, ne demek.
Davetiniz bizim için çok mutlu, büyük bir olaya sahne oluyor bu akşam. Behlül'le Nihal nişanlandılar.
Ya öyle mi? O zaman hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizi de tebrik ederim Adnan Bey.
Teşekkür ederim.
Nihal nerede kaldın? Patladım sıkıntıdan.
Geliyorum, dur. İzninizle sana bir şey göstereceğim. Gençlik işte.
Rüya gibi değil mi?
Ne güzel.
Şimdi yılın düğününe hazırlanacağız hepimiz.
Nişanlandık bak.
Ne oldu?
Pelin öğrendi.
İnanmıyorum.
Sus ya.